Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü patates çorbası yaptım. Yapımı oldukça kolay ve lezzetli bir çorba. Ve şimdi hemen yapımına geçiyorum. Malzemelerimi açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Tenceremi ocağıma aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Ve bir adet orta boy soğanımı ilave ediyorum. Bir diş sarımsak ilave edip kavurmaya başlıyorum. Soğanlarım biraz karamelize olduktan sonra bir kaşık un ilave ettim. Ve tekrar kavurmaya devam ediyorum. Tuzumu ilave ettim. Ve iki adet küp şeklinde doğradığım patatesimi ilave ediyorum. Patateslerimle birlikte biraz daha kavurmaya devam ediyorum. Ve arkadaşlar bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ettim. Ve daha sonra bir litre su ilave ediyorum. Siz arzu ederseniz et suyu, tavuk suyu kullanabilirsiniz. Suyumu da ilave ettikten sonra pişirmeye bırakıyorum. Yaklaşık yarım saat orta ateşte pişiyor arkadaşlar. Patateslerim yumuşadığında çorbam olmuş demektir. Ve bu aşamada blenderdan geçiriyorum. İnanılmaz lezzetli bir çorba arkadaşlar. Ve son olarak da yarım su bardağı süt ilave ediyorum.
Ve sütle birlikte bir iki dakika daha kaynattıktan sonra çorbamın altını kapatıyorum. Çorbam servise hazır arkadaşlar. E, diğer tarafta iki kaşık kadar tereyağını ocağıma alıyorum. Eridikten sonra üzerine pul biber ilave ediyorum. Evet, çorbamın sosu da hazır arkadaşlar. Hemen servise geçiyorum. Çorbam servise hazır arkadaşlar. Hepinizin ellerine sağlık. Afiyet olsun.